Asgari ücret maaş alan biriyle evlenir miydiniz?
Evlenmem.
Neden?
Geçim derdi çok büyük.
Evet.
O yüzden
E sevgi, mutluluk, aşk
onlar havada kalıyor.
nasıl havada kalıyor?
<laughs> Para varsa <laughs> huzur var.
Huzur var. Para yoksa sevgi ciddi misin?
Öyle yok. Olmuyor. Olmuyor. Evet.
Ne kadar olmalı peki maaş?
Olmaz. En az bir otuz olmalı.
E, diyecekler ki e, sen de çalış otuz dört olsun.
Şu anki z- şeyle. Olmaz.
Çalışmaz mısın?
Çalışmam.
Neden?
Geçim derdi çok büyük.
E, sen çalışırsan çalışmam diyor.
Yok. <laughs> Çalışmam.
O çalışıp bana bakacak.
Aynen.
Peki asgari ücret maaş alan biri geldi dedi ki senden hoşlanıyorum.
Olmaz.
Olmaz. Hiç şansı da yok.
Hiç yok.
O zaman konuşmasın öyle biri.
Hiç yok. Aynen. <laughs> Öyle biri beni bulmasın. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. Asgari ücret maaş alan biriyle evlenir miydiniz?
Yani evlenilir, neden evlenilmez?
Ne, neden evlenirsin?
Ne yapalım yani, bütün fakirler evde mi kalacak?
Kalmasın.
Kalmasın tabii ki.
Peki nasıl geçineceksiniz?
Yani nasıl ki? Ya tabii ki bir o yolu bulunur bir şekilde de. Yani illa herkes zengin olacak değil. Sen herhalde zenginlerin ne kadar pinti ve pislik olduğunu bilmiyorsun yani. Zengin zengin diye de aldıkların yedirmeyebiliyor yani. Yani zengin ekmeği de yenilmeyebiliyor yani. Olsun, asgari, ekme- asgari ücret alsın, az ne varsa onu yedirsin.
Şükür diyoruz.
Bence de.
Asgari ücret maaş alan biriyle evlenir miydiniz?
Hayır.
Neden hayır?
Çünkü yetmez.
Yetinmeyi bilsek.
Yetinemiyoruz enflasyon böyleyken.
Evet. Asgari ücretle evlenmesin mi?
Asgari ücretle evlenmek yerine seçimde doğru karar versinler.
Evet. Onların veriyor.
Seçimde kim karar veriyorsa sonuçlarına katlanıyor.
Evet, maalesef katlanıyor. E, gençler de veriyor.
Yapacak bir şey yok. Ailelerini ikna edecekler o zaman.
Sevmem diyorsun yani. on yedi bin iki lira maaş alan biri.
Sevmem.
Geldi dedi aşık oldum sana, evlenelim.
Ben düşünmüyorum zaten öyle bir şey.
Evet. Peki siz asgari ücret maaş alan biriyle evlenir misiniz?
Ben evlenirdim.
Evlenir misiniz?
<laughs> Evlen.
Neden?
Aşıksam evlenirdim.
Evet bak aşıksa evlenirim diyor.
Ben evlenmem.
Bana yeter diyor on yedi bin iki lira. Kiram on yedi bin lira, iki T L ile de geçinirim diyor gün gün.
Geçinirsin.
Geçinirim.
Çalışır mıydın sen de?
Evet, çalışırdım.
O zaman otuz dört bin dört T L yapar.
Yetmez. Kiralar ne kadar, haberin var mı senin?
yirmi bin falan.
Hadi gıda. Hadi faturalar. Simit çay. İyiydi simit çay. Üç öğün.
Evet.
Birileri diyordu zamanında. Abi benim başım belaya sokma.
Teşekkür ederim. Asgari ücret maaş alan biriyle evlenir mi?
Evlenir miydim? Evlenirdim ya.
Biraz düşündük, arkadaşınıza da baktık ama emin miyiz?
Evlenirdim. Ya zaten ben yani çalışacağım için bence ortak kazandığımız para yetebilirdi.
Diyecekler ki nereye kadar çalışacaksın? Çocuğu var bunun.
O zaman kocam bak. <laughs>
on yedi bin iki lira.
Zaten zam gelecek diyorlar.
Evet, yirmi bin olsa yeter.
Ya devlet bu kadar düşünmüyorken bizim düşünmemiz yani ne kadar
Evet. Sen kendini düşünmek zorunda değil misin?
zorundayım ama onlar bizi düşünmüyor ki.
Evet. Her birey kendinden sorumlu.
Evet.
Yani evlenirim diyorsun.
Saçma oldu bunu kesin, tamam. <laughs> Ben asla devleti savunmuyorum. <laughs> Vallahi içeri alırlar beni.
on yedi bin iki T L'ye razı.
Asla yetmiyor. Zaten emekliye verdikleri de on iki buçuk.
Evet. Hani evlenirim diyordun az önce.
Zaten ya tamam evlenirim ama ben çalışırsam. Yani çoluk çocuk olmadıktan sonra çalışırız beraber yani.
Bir ömür boyu.
Yani çocuk yapmadan <laughs> geçinmeye çalışacağız.
Sen evlenir miydin?
Yani abi o değişir bence ya.
Evet.
Değişir yani. İnsan seviyorsa belki olur ama şu an bunu düşünmenin bir anlamı yok yani.
Geldi dedi ki senden hoşlanıyorum. Maaş, asgari ücretli maaş alıyorum. Evlenelim.
Yani okulum var benim derim sanırım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Asgari ücret maaş alan biriyle evlenir miydiniz?
Şu anki durumda tabii ki evlenilmez yani. Geçim olmaz ki. Kiralar yani şu anki şartlarla o anki şartlar bir değil ki, mümkün değil yani.
Eskiden de asgari ücret evlenmez miydi?
Evlenilmez tabii ki.
Neden? Mutluluk önemli değil mi?
Geçinemezsin.
Mutluluk.
Geçinemezsin. E, para olmadan da mutluluk olmuyor maalesef yani. Maalesef.
O yüzden yok.
Tabii ki yok.
Asgari ücret maaş alan biriyle evlenir miydiniz?
Seviyorsam evlenirdim.
Yeter mi peki?
Ben de çalışırsam idare ederiz.
otuz dört bin dört T L ile.
E, herkes nasıl geçiniyor?
Nasıl geçiniyor?
İşte öyle geçiniyor.
Biz de öyle geçinelim.
Yani aile desteği, memleketten destek öyle.
Ya yoksa aile desteği?
O zaman zor, ek iş.
Evet. Ama benim için önce sevgi diyoruz.
Önce sevgi.
Para umurumda değil.
Para önemli tabii ama a- aşk, yani genç oldum. Şimdi tabii daha değişik düşünüyorum ama genç olsam direkt sevdiğimle evlenirim.
Siz nasıl düşünüyorsunuz?
Ya evlenirdim de tabii bir tık geçim sıkıntısı var ya, biraz düşünürüm evlenmek için.
Ama yine de evlenirim.
Evet, evlenirdim.
Teşekkür ederim.
Rica.
Sağ olun. Asgari ücret maaş alan biriyle evlenir miydiniz?
Evlenirim.
Neden?
Seversem evlenirim.
Yeterli mi peki on yedi bin iki?
Yetmez tabii ki ama evlenirim yani gerçek seviyorsam.
E ne olacak peki?
Ya zam yapsın yani devlet patronlarımız ama evlenirim yani.
Evlenirsin.
on yedi bin lira değil bin lira da alsa yine evlenirim seversem.
O kadar.
Evet.
Aç kalırsanız?
Onun aç kalmaya razıyım.
O kadar.
Evet.
Asgari ücret maaş alan biriyle evlenir miydiniz?
Yani sonuçta parası için evlenilmiyor.
Evet ama geçinmek için de para ihtiyaç yok.
Var da ikisi iki tarafta çalışabilir bence.
İkisi çalışırsa otuz dört bin lira yapıyor.
Ya bir şekilde yeter yani.
Yeter mi diyor? E yani evlenirsin.
Ya yetmeli. Evlenilir tabii. Sonuçta parası için evlenmiyorum.